Herkese merhaba. Hayat Treni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün açılışı yine ben yapıyorum. Burak'tan kamerayı kaptım. Şu an bir yolculuk halindeyiz. Bakalım nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar bugün Aksaray'dan çıktık, Kayseri'ye doğru gidiyoruz. Daha önce sayfamda paylaşmış olduğum Selami amca vardı, hatırlarsınız. Hatırlayanlarınız vardır. Aksaray'ın terk edilmiş bir köyünde tek başına yaşıyordu. Onun ben videosunu çekmiştim. Geçenlerde de T R T Ömür Dediğin ekibi gelip o amcanın hayat hikayesini çektiler. Ben de orada bir kısa kesit çekip Instagram hesabımda paylaşmıştım. O Instagram hesabında paylaştığım videoda da amcamız sağ gözünü kaybettiğini ve kataraktan ameliyat olması gerektiğinden falan bahsediyordu. Bir hayırsever kardeşimiz de videoyu izlemiş. Amcanın ameliyat olması için vesile olmak istediğini söyledi bana. Biz de amcaya ilettik. Amca da kabul etti. Şu an onlar Kayseri'ye gittiler. Biz de arkalarından gidiyoruz. Hem onları ziyaret edelim hem Selam amcaya geçmiş olsun diyelim. Aynı zamanda vesile olan arkadaşımız da kendisi de geliyor şu an Kayseri'ye. Orada buluşacağız, tanışacağız. Ee, yani duygusalız, e, mutluyuz. E, Allah'ım hep böyle güzel şeylere vesile olmayı bizlere, ailemize nasip etsin inşallah. Herkese nasip etsin. E, ben gerçekten çok duygusalım, çok mutluyum. Hatta e, ben videoyu paylaştığımda İrem videoyu izlemiş. Onu da söylemeden geçmek istemiyorum. Beni aradı, dedi ki Burak dedi inşallah dedi bir hayırsever dedi videoya denk gelirdi dedi. Amcanın dedi gözünün dedi ameliyatına vesile olmak ister dedi. Ee, ertesi günü ya aynı günde akşamıydı ya da ertesi günü de hatırlamıyorum ama işte vesile olacak arkadaşımız bana yazdı.
Ertesi günü mü?
Ben de İrem'e söyledim, dedim böyle böyle. Hatta açık konuşmak gerekirse benim o mesajı okuduğumda, yani vesile olmak istediğini gönderdiği mesajı okuduğumda çok duygulanmıştım. Gözlerim dolmuştu. Bakalım gidelim Kayseri'ye. İnşallah ameliyata da güzel geçer. Ee, gözü eski sağlığına kavuşur. Sayfamda şöyle bir şey yazar benim Instagram sayfamda. Her fotoğraf bir hikayedir diye. Allah'a şükürler olsun ki bazen öyle bir durum oluyor ki hikayelerin fotoğraflarını ve videolarını çekmek nasip oluyor. Yaklaşık iki yıldır bu hobiyle uğraşıyorum. Böyle şeyler de nasip oluyor bizlere. Rabbim nicelerine nasip eder inşallah da biz de böyle bu güzellikleri sizlere ulaştırmaya devam ederiz. Çalışırız inşallah. Hadi bakalım gidelim.
Hadi bakalım o zaman. Haydi.
Kayseri'de bizi neler bekliyor. Şu an hastaneye geldik. Selami amca hastanenin kafeteryasında oturuyor. Onun yanına gidelim bakalım bizi görünce ne yapacak. Hadi gidelim.
Ne düşünüyorsun dertli dertli? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun, iyi misin?
Allah'a çok sana var.
Bak hanım evine kaç defa gelmek istedi, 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 istedi ama nasip hastaneye gelmekmiş, gördün mü bak.
Nasip buraymış. Evet.
Nasılsın, iyisin?
Allah razı olsun.
Gel otur, gel yanıma otur, gel. Gel sen buraya otur. Şimdi fotoğrafını çektik, videolarını çektik. Konu ta buralara kadar geldi.
Evet.
Neler düşünüyorsun?
Allah şu anda ne diyeceğim etmez. Gerçek sevinçliyim yani. Sağ gözümün görmesi bayağı beni bir etkileyecek.
Yani hayatını etkiliyor muydu bayağı?
Tabii canım şimdi burada yürüyerek bayağı tedirgin gidiyorum.
Hmm.
Ama şimdiki göz oldu muydu ya daha rahat gideceğim.
Değil mi? Bir de tek yaşıyorsun.
Tek yaşıyor bir de yaşadığımız yerde malum kendin gördüm.
Evet.
Virane gibi aynı.
Evet.
Hayat böyle devam edecek gayrı.
İyi vallahi biz de böyle bir şeye vesile olduğumuz için biz de çok mutlu olduk.
Sağ olun hep, hepinizden Allah razı olsun.
Ee, beni takip edenlerin, benim takipçilerimden, senin videolarını izleyenlerden herkesin e, çok selamı var.
Aleykümselam.
Sana çok geçmiş olsun dediler.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Ee, üzerimde de kalmasın, onları da ileteyim ben sana. Onlara bir şey söylemek ister misin buradan?
Sağ olasın. Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ederim.
Bu nasipte varmış.
Evet.
Ee, dedim ya, bir fotoğraf çekmeyle ta buralara kadar geldik. Ee, bir şey nasipte varsa Allah bir şekilde e, onu gerçekleştiriyor.
Tabii tabii tabii.
Hiçbir şey ona engel olamaz.
Tabii evet. Doğru.
Bu da e, bu olayda, bu güzellikte vesile olacakmış ki, nasip olacakmış ki biz de şu an geldik. Şu anda Kayseri'deyiz, hastanedeyiz. E, sıramızı bekliyoruz. İnşallah saat beş gibi de, beş gibi değil mi ameliyat?
Beşte ameliyat.
Saat beşte inşallah ameliyata girecek. İnşallah da güzel geçer.
İnşallah inşallah. Önce Allah, sonra sizlerin sayesinde.
Sana vesile olacak arkadaşımız da geliyormuş, yoldaymış.
Ya yoldaymış, konuştum.
İki buçuk, iki buçukta inecekmiş. Biz buradan gidip otogardan alıp onu buraya getireceğiz. Onunla da tanışmış oluruz.
Tamam.
Tamam. Senin sol gözün de daha öncesinde rahatsızdı.
Daha önce rahatsızdım, hiç görmüyordum. Bir öğretmen Gani Hoca var.
Hı hı.
Onun meselesiyle buraya önce Aksaray'a çektik, sonra buradan sıra aldık.
Yine Kayseri'de mi oldun sol gözünden de?
Aynı, aynı bu hastanede oldum. Bir hayırsever Esra Hanım isminde bir dernek başkanı.
Hı hı.
Onun sayesinde burada ameliyat oldum. Buraya getirelim, burada ol dedi. Ben oralarda fazla şey demem. Burada bir yerinde olalım dedik. Burayı tavsiye ettiler. Gani Hoca da buraya almış. Buraya geldik.
Yine aynı hastane mi?
Bu aynı hastane.
He.
Buraya aynı doktor ameliyat etti beni.
Ha, şimdi yine aynı doktor ameliyat olacak.
Aynı, aynı doktor ameliyat olacak.
Vay arkadaş ya. Vay nasibe bak.
Esra Hanım'la buraya işte, mesele oldu, buraya geldik. Buraya da alıştık. Doktor da çok iyi bir doktor.
Hı hı.
Burada geldim ameliyat oldum. Aynı gün koydum gittim.
İyi maşallah. Selami amca daha öncesinde bir trafik kazası geçiriyor. Allah sizlerden uzak etsin. Trafik kazası esnasında gözlerindeki kılcal damarlarda değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet, evet kılcal damar.
Orada zedelendikleri, zedelendiği için o zaman ilk sol gözü. Sol gözü e, sıkıntı oluyor. Sol gözünden yine bir hayırsever bir e, vatandaş ablamız vesile oluyor, e, gözünü ameliyat ettiriyor.
Sağ
Şimdi de sağ gözünü de e, başka bir kardeşimizin vesilesiyle inşallah ameliyat ettirip gözünü açtıracağız.
Evet.
Nasibe bak ya.
Nasip. Nereden nereye?
Değil mi? <laughs> Şu an Kayseri Otogarı'na geldik. Vesile olacak arkadaşımız otogara inecek, onu alacağız. Buradan da Selami amcanın yanına gideceğiz. Geçelim arkadaşımızı da alalım. Gelmek üzereymiş zaten, aradı beni. Geçelim arkadaşla alıp gidelim. Evet kardeşim, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ee, ben tekrardan böyle bir şeye vesile olduğun için sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sizler de
Buraya buraya kadar gelmen de ayrı bir incelik.
Hı hı.
Ben ona da ayrıyeten çok mutlu oldum gerçekten.
Çok sağ olun. Yani ben yanında da olmak istedim Selami amcanın. Yani yalnız bırakmak istemedim.
Eyvallah. Eyvallah.
Birlikte olalım diye düşündüm açıkçası.
Eyvallah. Videoyu izleyince ne hissettin de böyle bir şeye karar verdin? Ya bu işe vesile olmak istedin?
Ya şöyle aynı durumda ben olabilirim diye düşündüm.
Empati kurdun.
Aynı durumda yani bir yakınım olabilir diye düşündüm. Yani yarına ne olacağımız belli değil. Aynı durumda biz olabiliriz ve birinin bana yardım etmesi beni çok mutlu eder diye düşündüm.
Aynen öyle. Evet.
E gerçekten yani düşündüğümüzde e, yani bir iki günlük bile göz ağrısı, bir iki günlük bile gözde bir sıkıntı çekmemiz bize aşırı bir rahatsızlık veriyor. Yani gözünün hiç görmemesi yani muazzam bir e, zorluk veriyordur Selami amcaya. Ondan dolayı yani elimizden gelirse yardımcı olalım diye düşündüm. İnşallah hayırlısıyla ameliyat da başarılı geçerse çok çok iyi olur yani.
İnşallah. Yalnız şöyle bir şey var. Enteresan bir şey var. Onu da anlatmanı istiyorum sen.
Evet. Hı hı.
Sen vesile olmak istediğinde, bana söylediğinde o gece uyuyamamışsın. Ben yani masrafların e, ne kadar yani tuttuğuyla ilgili meblağı öğrendikten sonra sana söylemiştim.
Aynen, aynen hocam. Aynen.
Şu kadar meblağ eksikmiş, şu kadar e, eksik kalıyormuş Selam amcanın falan gibisinden bir şey söylemiştim.
Evet. Evet. Hı hı.
Sen bir rüya görmüşsün.
Evet.
Onu anlatmanı istiyorum ya gerçekten.
Yani şimdi şimdi <laughs> şimdi şöyle yani ben ilk sizle konuştuktan sonra şeyi araştırdım. Ben açıkçası e, devlet hastanesinde hani fark alınıyordur gibisinden düşündüm.
Hı hı.
Ondan dolayı olamıyordur diye düşündüm.
Yalnız e, devlet hastanesinde de çok iyi sonuçlar alınamamış gibi yorum okudum internetten araştırınca.
Evet.
Dedim ya özelden olacak. Ya özeldeki şu an yani minimum amel- ameliyatlar aslında normal bir ameliyatlar yüz bin falan oluyor.
Aynen. Bazen uçuk rakamlar olabiliyor.
Ben evet uçuk rakamlar olabiliyor. Yani ben hani çok uçuk bir rakam olursa bu işin içinden çıkamazsak nasıl yapacağız diye aynen düşünerek yani bir de aslında ben size yazarak kendimce söz verdim.
Mahcup olmayalım diye.
Dedim yani bu işin içinden bir şekilde çıkmam lazım. Yani meblağ büyük bile olsa, uçuk bile olsa.
Ona pa- parantez açayım oraya, kendi fikrimi söyleyeyim ben tabii burada.
Hı hı. Evet.
Vesile olmuş olsan da olmamış olsan da buradaki niyetin çok kıymetli. Niyetin önemli. Olup olmam, sana da söyledim ya.
Aynen.
O zaman telefonla muzu aldık, görüştük.
Evet, haklısınız.
Olup olmamak önemli değil. Önemli olan gerçekten samimi niyettir. Niyet güzelse bir şekilde güzel sonuçlanıyor işte.
Tabii. Doğru.
Buyur hocam.
Doğru hocam, haklısınız. Ben de o gün yani hani ya dedim işin içinden çıkamazsak biraz da söz verdik bu nasıl yapacağız, nasıl edeceğim filan diye. O gün öyle uyu- uyudum yani biraz uyuyakaldım. Rüyamda da siz mesaj atıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben Selami amcayla görüştüm. Ee, tutar yirmi bin liraymış bilginiz olsun diyorsunuz. Ben hatta uyandığımda dedim ya inşallah yirmi bindir yani hiç sıkıntı olmaz yani çok çabuk hallederiz yani. Hiçbir problem olmaz. Öğlene doğru bir baktım siz yazdınız. Siz yazınca işte otuz beş binmiş on beşini Selami amca karşılayacak yirmi bin bekliyor diye yazınca ben çok şaşırdım yani şok oldum.
Sana ayağın olmuş o zaman.
Aynen <laughs> aynen.
Vallahi sana ayağın olmuş. Sen yazdığında e, yani o konuşmamızı bir de o rüyanı anlattığında ben gerçekten çok duygulandım. Yani dedim ki hani yani tamam güzel bir şeyler oluyor.
Aynen doğru.
İşte biz de vesile oluyor, işte sen de vesile oluyorsun falan.
Evet.
Dedim ki yani hani e, insan bir şey oluyor yani böyle bir tuhaf oluyor.
Tuhaf. Aynen.
Vallahi gerçekten yani demek ki sana, demek ki kalbin, niyetin çok temizmiş ki Allah sana onu rüyanda ayan etmiş.
Doğru. Doğru hocam. Sağ olun Allah razı olsun.
Bir de senin e, sonrasında otuz beş bin lirayı duyduktan sonra orada bir bakış açın da çok güzeldi. Hani biz otuz beşin hepsini de topladık.
Evet.
Toplamaya çalışacağız.
Aynen.
Amcaya söylemeyelim ama otuz beşin hepsini toplarsak amcanın on beş bin lirası da cebinde kalsın, harçlık yapsın.
Aynen. Kalsın. Aynen.
Düşüncen de muhteşem bir düşünceydi.
Hı hı.
Onun tuzu biberi gibi bir şey oldu yani.
Sağ olun. Sağ olun hocam.
Ee, o yüzden onun için ayrıyeten teşekkür ederim. Yani o yirmi bin lirayı değil de otuz beş bin liranın otuz beş bin lirasını karşılamak istemeniz çok kıymetli.
Sağ olun ben teşekkür ederim. Hı hı.
Çünkü ha yirmi bin liraymış, tamam yirmi bin lira o tamam e, diyebilirdin.
Evet. Tabii. Evet.
E, yani o on beş bin lira cebinde kalsın, harçlık yapsın diye düşünmeyebilirdin.
Doğru hocam. Aynen.
E, onun için de ben ayrıyeten çok teşekkür ederim sana.
Sağ olun hocam. Ya ben orada aslında şu düşünceyle yani e, ya zaten gerçekten e, maddi durumu olmayan biri var.
E, ameliyatı bekleyen biri var. Ve yani o on beş bin belki hani bizim için, normal çalışan için küçük bir meblağ olabilir ama belki Selami amcanın aylardır biriktirdiği paradır diye düşündüm.
Hı hı. Tabii.
Dedim inşallah yani otuz beş bin de tamamını karşılar, karşılarsak daha iyi olur diye düşündüm.
Kesinlikle.
İnşallah ameliyat da başarılı bir şekilde geçerse tek temennimiz o yani.
İnşallah.
İnşallah.
Zaten gelene kadar biz e, <laughs> bildiğimiz bütün duaları ettik.
<laughs> Aynen.
E, kendi duamızı da ettik.
Allah razı olsun hocam.
İnşallah Allah da Selami amcanın yardımcısı olur da e, o da e, ameliyatından güzel sonuçlar alır.
Amin inşallah hocam.
Biz de buna şahitlik edip evimize döneriz inşallah.
İnşallah. Selamünaleyküm.
Selam, hoş geldiniz.
Merhabalar amca. Hoş bulduk.
Mustafa benim.
Mehmet, memnun oldum.
Selamünaleyküm.
Yarın
Nasılsın
Selam amca merhaba.
aleykümselam.
amca, iyisin?
Sen nasılsın?
Senin isim ne?
Mustafa benim ismim.
Hoş bulduk. Nasıl Selam amca?
Sağ olun, duacıyım.
Allah iyilik versin Selam amca.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İyisin inşallah.
Şimdilik iyi.
Allah iyilik versin Selam amca.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de.
Çok sağ olasın.
Bana doğru bakar mısın Selami amca? Lens oynuyor, vitreus var. Evet. Bunu dikişli yapmak zorunda kalabilirim. Oldu mu? Elimden geldiği kadar e, şey yapacağım.
Doktorum görür mü orada?
Allah'ın izniyle görmesi için bir sebep yok.
Hı.
Yani kapatır mısın? Anne tansiyonu kaç çıkmış? O tansiyon da yüksek. Oo.
Geçen zaten gözüm çıkacaktı şeydi de tansiyon, evet.
Tansiyonu krize girmiş. Dur.
Ta kırk iki idi bir ara.
Gözün arkasındaki sinirleri çok hasarlamadıysa görür.
Evet.
Onu söyleyeyim bak. Bir önceki muayenede bu kadar ileri değildi. O zaman göz sinirleri çok hasarlı değildi ama şu an göz sinirleri hasarlı. Bunu almak, bu kataraktı almamız gerekiyor. Hem tansiyonu düşürmek için hem de görmesine katkıda bulunmak için.
Hı.
Ama şu gözü kadar görmeyebilir.
Evet.
Ha, bir şey, bir kalıcılık da olabilir yani.
Bilgin olsun. Evet, evet, evet.
Ha, bir ihtimal var.
Çünkü tansiyon uzun süre yüksek seyretmiş.
Aynen aynen. Gözüm çıkacak diye şeydi de
Hı hı.
Biraz geç mi kalınmış yani hocam?
Evet, evet. Çünkü biz geç bir yıl mı oldu senin Selami amca yapalım?
bir olur.
Bir yıl oldu, hemen hemen bir yıl oldu.
Biz bir yıl önce demiştik ki Selami amca bunu yapalım. Bu toparlar toparlanmaz bunu yapalım.
Biraz dinlensin.
Hocam dürüst olmak gerekirse bir arkadaşımızın vesilesiyle yapılacak. Sağ olsun. Ee, geç kalması da biraz ondan olabilir.
Tamam, anladım.
Selam amcanın durumu olmamasından kaynaklı biraz.
Gözün arkasındaki sıvı öne doğru gelmiş. Onu da temizleyeceğim. Merceğini de koyacağım inşallah. Tamam mı?
Gözün arkasındaki sinirler hasarlı. Görüp görmeyeceği konusunda bunun gibi sana emin ve garantili bir şekilde konuşamam. Bak buna demiştim ki sadece faydamız olur, bu görür inşallah.
Evet. Zaten e, buradan giden bir meslektaşımız dedi bu gözün ameliyat kim etse çok güzel etmiş dedi.
Ha. Evet. Evet, evet, evet. Ama öyle mi?
O da buradan gitmiş Kayseri'den.
Ama bunun aynı, bunun için aynı şekilde konuşamıyorum. Biraz kader kısmet. Gözün arkası temiz çıkarsa görürsün. Temiz çıkmazsa en azından tansiyonunu kontrol altına almış oluruz. Görmede sınırlı bir faydamız olur. Demek istediğimi anladın mı?
Anladım hocam.
Sormak istediğin var mı?
Sormak istediğim yok hocam. Siz ne biliyorsanız onu yapın.
Tamam. Artık bu gerisi bizde. Göz tamamen göz sinirlerine bağlı.
Hmm.
Bu tap tap şey geçer mi doktor?
Yani göz, şu an bembeyaz olduğu için göz sinirlerini biz göremiyoruz.
Hayır hayır belli. Bu tap tap.
Ama tansiyon yüksek olduğu için kesin hasar vermiştir. Ne kadar hasar verdi bu ameliyattan sonra belli olur. Çünkü göz sinirlerini göremiyoruz. Gözü bembeyaz.
Evet.
Kataraktan dolayı.
T R T Ömür Dediğin programı var.
Ha, ömür dedin. Ha, oradan mı çekiyorlar?
Ömür Dediğin programına çekiyorlar burada şu an. Ben de benim vesilemle gelmişlerdi.
Ha.
Benim sayfamdan gördüler bu videoyu. Ee, çektiler. Bu videoyu da bu kardeşimiz izlemiş. O kardeşimizin
Ha.
Bu da ta Antep'ten geldi.
vesilesiyle de şu an buradayız.
Allah razı olsun yani.
Ha.
Evet.
Allah kabul etsin ya.
Amin.
İnşallah. Ondan dolayı yani e, önceden haberimiz olmuş olsaydı önceden gelmiş olurduk ama hayırlısı olsun.
Evet. İyi maşallah. İnşallah.
Selam amca. Allah yardımcın olsun.
Sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun.
İnşallah güzel geçer.
İnşallah.
İremciğim şu an ameliyathane kapısında bekliyor Selam amcayı.
Evet.
Sen de inşallah birileri vesile olur da Selam amcanın gözü ameliyat ettirilir diye bir dua etmiştin. Belki de Allah senin duanı kabul etti, bilemeyiz. Sen neler düşünüyorsun?
Ee, ben o videoyu izlediğimde evet hani çok içten bir şekilde inşallah biri çıkar da Selami amcanın gözünü ameliyat ettirir, masraflarını karşılar diye dua etmiştim. Benle birlikte o videoyu izleyen birçok kişi de böyle dua ettiğine ben inanıyorum. Bilmiyorum artık kimin duası kabul oldu ama önemli olan Selami amcanın gözünün işte eski sağlığına kavuşmasıydı. İnşallah güzel günler görür, güzel bir ameliyat geçirir. Biz de bekliyoruz. Bakalım.
İnşallah bakalım. İnşallah hayırlısı bakalım.
Sağ ol. Teşekkür ederim.
Süper, geçmiş olsun.
Sağ olun başı. Ötekinden ağır oldu biraz.
Dur dur dur.
Ha, bak ya,
Dur bir.
Kan gitti.
doktor eskisinden iyiydi yani. Beklediğimden iyi.
İyi misin?
İyiyim canım, öyle şeyim yok. Küçük şey vurdular işte.
Uyuşturucu mu?
Serum merum vurdular. He.
Şurada şey giderken alalım. Aksaray'dan alalım, nöbetçi buluruz.
Ha, o, o, o
Tamam.
He.
halledilir ya, o halledilir. Sen kendini nasıl hissediyorsun?
Kendim iyiyim canım, öyle bir şeyim yok. Kötülemem yok.
Doktor içeride bir şey söyledi mi sana?
Bir şey söylemedi.
Biz çıktı görüştük şimdi.
Çok çok güzel ameliyatım oldu dedi. Başka bir şey demedi bana.
Ha, yani beklediğimden, yani oda, oda, o,
Beklediğim kadar korku de değilmiş dedi bana.
odasında söylediklerinden ameliyattan sonra daha güzel şeyler söyledi.
Daha iyi.
Evet öyle dedi, öyle dedi.
Ha, yani orayı temizlemiş, güzel sonuçlar e, alabiliriz dedi inşallah.
Şeyleri
Kataraktını aldık. Dur, ben senin kataraktını bile göstereyim. Yani ne kadar beklettin bunu gör.
Aa, o şey de var.
te telefona çekiyorlardı.
Heh, telefona şunu çektirdim. Nerede? Yok. Şu. Çıkan katarak bu hocam. Görüyor musun?
Hmm.
Yani gözünden çıkan bu.
Boz olan bu mu doktorum?
Bak bu.
Ha.
Kocaman katarak. Sert sert katarak çıktı. Merceğini de koydum. Çok şükür çok zor, sorunlu bir hastaydı ama açıkçası ben de kendimle gurur duydum bunun bu şekilde bitmesiyle.
Sağ ol hocam. Allah Allah razı olsun.
Oğlum hadi. Geçmiş olsun. Sabret, Allah büyüktür. Ne diyelim. Eğer gözün arkası iyiyse görürsün.
Hangi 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 zaman geleceğiz?
Haftaya cuma getireceksin değil mi?
Haftaya Cuma'ya.
Öğlen, şey, öğlenden önce, öğleden sonra fark etmez. Gel.
Yok, sen müsaitlik durumunuza getirin.
Tamam.
Dörde kadar getirin de.
Tamam, biz yavaş yavaş geliriz inşallah.
Tamam, tamam.
Selam amca. Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Allah'ım inşallah eski sağlığına kavuşturur gözünü.
İnşallah.
Doktor ameliyattan sonra güzel konuştu. Yani ameliyattan önce biraz e, ümitsiz gibi konuştu ama ameliyattan sonra e, sen yoktun, içerideydin, çıkmamıştın. Bize güzel şeyler söyledi. Hatta tahmin ettiğimden çok daha güzel geçti dedi. Görme ihtimali, e, yani eski sağlığına kavuşma e, ihtimaliyle ilgili tabi Allah'a kalmış bir şey ama dedi. Benim tahminimce dedi e, güzel şeyler olacak dedi. Biz öyle düşünelim.
Evet.
Ee, öyle dua edelim ki öyle dua ediyoruz. İnşallah öyle de sonuçlanır.
İnşallah, inşallah.
Tekrardan geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Vesile olanlardan Allah razı olsun.
Hepinizden Allah razı olsun.
Amin, amin.
Hepinizden Allah razı olsun.
Amin inşallah.
İnşallah.
Eyvallah. Hadi gidelim.
Oldu, teşekkür. Çok teşekkür ederim.
Hadi gidelim. Eyvallah.
Hadi.